Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te yeniden birlikteyiz. on dört Temmuz Pazar günü akşam İzmir altılı ganyan yorumlarımı paylaşacağım. İzmir'de dokuz koşu var. Bu arada gündüz İstanbul tahminlerimizde yayında bir önceki videodan izleyebilirsiniz. İzmir'e geldiğimizde dokuz koşu bizi bekliyor. iki tane altılımız mevcut. Ee, yarışa baktığımızda e, iki tane çim, e, üç tane çim yarışı var. Diğerleri kum pistte. Tahminlere geçmeden önce bir beğeni, bir yorumlarla desteklerinizi rica ediyorum sizlerden. Gelelim birinci koşuyla başlayalım. Birinci altılıya saat on yedi on beşte üç yaşlı Araplar Maiden bin iki yüz metre kum piste çıkıyorlar. Bu yarışta favorimiz yedi numaralı Has Ceylan olacak Mustafa Çiçek'le. Rakibi dört numara Berkiye Alican İnci. Daha sonra sekiz numara Reyhan Gelini Apranti Mert Uyar elli bir kilo ile koşuyor, yazılır. Ve son olarak iki numara Naldöken Ağası Nevzat Avcı. Sıralama yedi, dört, sekiz, iki. İkinci koşuya geçtik. Şart beş bir yarış üç çıkar İngilizler iki bin yüz metre mesafede düzenleniyor. Burada üç atın arasında geçmesini bekliyoruz. Bu şart beş yarışta dört numaralı Lucy Justin Bekir Mert Mırık, iki numaralı Bustani İsmail Yıldırım Aprantisi ve üç numara Çatalkaya Erhan Aktu. dört, üç, iki şeklinde sıralamam. Üçüncü koşuya geldik. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte sekiz atın start alacağı yarışta bankomuz var. Bu yarışta dört numaralı Ateş Bağır Muhammed Mir Bilgin'le kazanmasını bekleriz. Şu ana kadarki iki, iki yarışı da gayet olumlu. dört numara banko hem yedili plase hem birinci altının üçüncü ayağı için. Dördüncü koşuyla devam ediyorum. Handikap on altı bir yarışla başlıyoruz. İkinci altının ilk ayağına saat on dokuzda dört yukarı Araplar iki bin metre mesafeye çıkıyor. Sürprize çok müsait bir yarış olduğunu önce belirtelim. Yarışın hem handikap on altı olması hem ilk ayak olması sebebiyle dikkat edelim. Burada favorimiz yedi numara Güneş Kral olacak Eren Aktuğ'yla. Rakibi altı numara Ahmet Ali Muhammed Nuri Bilgin. Daha sonra beş numara Nadide Hayat İbrahim Sefa Söğüt Aprantisi ile dört numara Çivici Mustafa Çiçek ve iki numara Can Hay Nevzat Avcı. yedi altı beş dört iki yedi altı beş dört iki sıralamamız bu şekilde. Beşinci koşu devam edelim. üç yaşlı Araplar şart dört bin iki yüz çimde start alıyorlar. Bu yarışta önceliğimiz üç numaralı Eküler'den Esmerda Mustafa Çiçek'le, daha sonra iki numaralı Akaydın İbrahim Sefa Söğüt Aprantisi ile ve bir numaralı Turbo King Nevzat Avcı ile yeri olanlar altı numaralı Derebeyni de Bekir Mert Mırık'la sürprizde yer açabilirler. Sıralamamız üç iki bir altı.
Altıncı koşu kısa vade altıya geldik. iki bin yüz metre kum pistte. Burada da sekiz numaralı ekürlerden Tel Serencan Muhammed Mir Bilgin'le ön planda sanki kazanacak gibi gözüküyor ama yine de ben iki tane at daha yazacağım. üç numaralı Anka Ateşi Kadir Tokaçoğlu ve bir numara Çağdaş Alaçat Eren Aktuğ. Sıralama sekiz üç bir. yedinci koşuya geldik. Handikap on dört, Yamak iki yani apranti yarışı bin dokuz yüz çimde. Ben burada bir safkana tek atacağım. O da e, bankomuz altı numaralı Baba Hamdi. İbrahim Sefa Söğüt'le elli beş buçuk kiloyla bankomuzdur. İkinci altılılarda tekimiz altı numara oldu. yedinci koşuda. sekizinci koşuya geldik. Şart beş, bin iki yüz çimde yapılan bir yarış. Burada ise iki numaralı Barın Bey ile başlıyoruz. Kadir Tokaçoğlu'yla e, arkasından üç numara Bay Turbo Bekir Mert Mırık, dört numara Aslan Prenses Erhan Aktuğ ve son olarak on bir numara Hürkan'ım Mustafa Çiçek. Sıralama iki, üç, dört, on bir. Son koşuya geldim. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyor. Burada üç atı birbirinden ayırt edemedim. bir numara Dangerous Toket Apranti Cem Altun, iki numara Uygur'un kızı İbrahim Sefa Söğüt aprantisiyle ve üç numara Misty Hill Mustafa Çiçek. bir, iki, üç diyorum bu yarış için. Böylece İzmir tahminlerimi de hızlı bir şekilde sizlerle paylaşmış oldum. Çok fazla detaya girmedim. Ee, videoyu uzatmamak için. Umarım faydalı olabilir. Ee, sizler de kendi düşüncelerinizi mutlaka katarak değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız diye düşünüyorum. Ee, bazen ucu ucuna beşte kalıyoruz. Çok ciddi ikramiyelerde şanssızlığımızı kıramadık bir türlü ama bakalım kısmet diyelim. Ee, o yüzden kendi tuttuğunuz atlara her zaman öncelik veriniz. Şimdiden herkese bol şanslar, iyi pazarlar.